Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber temizlik videosu çekiyoruz. Benim evimin temizlik.
Evet, hepsini temizleyeceğiz şu anda. Size de bunu çekeceğiz.
Şimdi diyebilirsiniz ki Pelin niye sizin evi temizliyor?
Çünkü ben de istiyorum bu şeyde olmak.
Hem de bir tane arkadaşımız önermiş bu fikri.
Evet.
Çocuklarla ev temizleme videosu çeker misiniz demiş.
İsmini şu anda tam hatırlayamıyoruz ama istemiş bir. Çok teşekkürler video önerisi yazdığın için.
Video önerilerinizi yazmayı unutmayın.
Seni çok seviyoruz. Evet, seni çok seviyoruz.
Sizi hepinizi çok seviyoruz.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, biz de yardım edeceğiz.
Biz de var.
Çünkü çocuklarla yapın demiş. Büyük bir ihtimal erkeklere sorduk ama istemediler.
Zaten erkekler yapmaz.
Atlas'ta.
Evet, biz toz alacağız.
Evet.
Canım kuzenimle.
Evet, biz toş alacağız.
Bu benim.
Tamam, sen bak camları siliyor onunla ama cam sil o.
Odada da var, gel alalım. Yo, ben bununla toz alacağım.
Ama o cam sil.
Annem toz da alıyor.
Ama o cam sil.
Hayır, ben toz alacağım.
Hayır ama teyzeciğim bak bununla toz alınıyor.
Hayır, toz alacağım.
İçine koyacaksın, ıslatacaksın, sonra süreceksin işte etrafa.
Ha, anlarım teyze.
Tamam.
Hayır annem bunun bir tane bununla benzer bir tane sprey var, sıkıyor alıyor. Anneciğim o farklı. Of ya, bana ne?
Hem sizin uzanamayacağınız yerler için o sprey. Onu ben alabilir miyim acaba? Çünkü ben camları silmekle başlayacağım.
Aynaları falan da sil.
Tamam. Hadi gidelim Amina.
Arkadaşlar ben de bulaşık yıkayacağım. Bence herkese ayrı ayrı kısa kısa çekeceğiz. Merak etmeyin.
Al.
Ver.
Abla.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi Amina biz gidelim. Biz yerleri çocuklar buradan başlayın.
Siz oradan başlayın. Ben de arkadaşlar bulaşık yerine gidiyorum. Herkese kısa... Allah, burası çok kötü. Şuraya koyayım bari sizi şu anlık. Yok, şu anda sizi buraya koyayım. Zaten birazdan kardeşim alacak kamerayı. Kısa kısa herkesin bölümünü çekeceğiz. Benim bez almayı unuttum. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, süngerimi aldım geldim. Bir dakika. Buradaki bütün bulaşıkları yıkayacağım. Masanın üstünü falan da sileceğim. Gerisi diğerlerine kalmış.
Tamam çocuklar ben.
Teyzeciğim, biz bunu nerelere sileceğiz?
Tamam hemen söyleyeceğim bir saniye. Şunları bir kenara alalım. Hatta biliyorum.
Onlar süpürge. Süpürge ben yaparım.
Süpürgeler
Ama ben orayı sileceğim teyze.
evet işte canım, bunları o zaman şu asansöre koyalım.
Asansöre koy.
Tamam, ben de camları sileceğim. Evet, biz buraları sileceğiz şimdi. Tamam çocuklar, siz buraları silin. Tamam mı?
Tamam teyze.
Buraları, bu boyunuzun yettiği yerleri falan silin. Ben de aynayı sileceğim.
Tamam teyzeciğim.
Vallahi pırıl pırıl oluyor.
Sen yaparsın da olmaz mı teyze?
Ay teşekkürler çocuklar. Alminacığım.
Rica ederim teyzeciğim.
Şöyle. Hadi gidelim.
Gel biz de silkeleyelim. Getir de bandırayım ona.
Evet biz de, ben vajoyu sileceğim.
Ben de şu sehpanın üstünü sileceğim.
Ben bandırdım.
Ben de bandırdım. Sil sil sil.
Tertemiz olsun.
Sil sil sil. Sil sil Çil çil çil.
Çocuklar bahçedeki masayı da silin, tamam mı?
Teyze çok çok yorucanıyorum.
Ay tamam, hemen yardım edeyim.
Ay.
Tamam.
Teyze sildik.
Tamam.
Çok güzel sildim.
Dışarıdaki masanın üstünde siler misiniz?
Tamam.
Tamam sileriz.
Vazoya koyalım. Ay çok güzel oluyor.
Dur şurayı da silelim.
Evet hadi çıkalım.
Burayı sildin mi sen?
Kapının kollarını da silelim mi? Teyze.
Silin çocuklar, silin. Tamam ben şeyin üstüne çıkayım.
Annen galiba temizlik yaparken kendini kaybediyor. Benim annem de öyle.
Evet. Kapıyı siliyorum.
Oo, şil. Şil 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 şil.
Oo, sil sil. Ben de şuradaki kenardaki camı sileceğim.
Onu cam şille şiler anne.
Ha doğru. Hadi çıkalım biz.
Hadi çıkalım çıkalım. İstersen bandaj şeyini, bejini.
Evet bence de böyle kenara koy. Hep taşımayalım çünkü biraz ağır.
Evet şu var ya o yüzden.
Evet. Şimdi ben biraz daha koyacağım.
Şu çiçeği ben alayım şuradan bir. Heh. Şil.
Çiçeği ben vazoşunu temizleyeyim yine.
Şu altını da şiliyorum çünkü temiz olsun. Çünkü annem temiz şeyleri çok sever.
Tamam. Kaldırayım şöyle.
Aa ne güzel şiliyorsun.
Teşekkürler. Al bakalım. Koydum ben. Şu vazoyu da silelim.
O vajeni sileceksin. Sakın kırma ha.
Tamam tamam, kıymam ben. Ben çok profesyonelim.
Hijli de silerim. Herkes basıyor ya. Pis ya.
Pis elleriyle başlıyorlar.
Keşke siz bir de yaşasanız.
Keşke.
Şu bunu da sil.
Şey, kağıt herhalde bu ya. Aman kaç kaç kaç. Hadi bunu da alalım.
Bitti mi?
Bitti burası.
Ay çok güzel oldu.
Hadi ilerleyelim. Nereye işeyeceğiz?
Teyze bir sildik orayı. Şimdi buraya mı silelim?
Evet çocuklar, ben de burayı sildim. Ben hemen şuradaki camı sileyim.
Tamam teyze. Evet arkadaşlar ben de şimdi bardaklarımı yıkadım. Tabaklarımı yıkayacağım.
Abla ben burada çocuklara bakıyorum, haberin olsun.
Tamam. Tabakları da yıkadım. Tabakları şöyle elimde biriktireyim. Arkadaşlar biraz cidden ev fazla dağınık, kusura bakmayın. Normalde böyle olmuyordu. Video için de birazcık şey yaptım, toplamayı bıraktım. O yüzden kusura bakmayın yani. <laughs> Neyse arkadaşlar ben burayı siliyorum. Şimdi siz diğerlerini izlemeye gidin. Teyze biz bunların kapaklarını sildik.
Tamam o zaman çocuklar üstünü de silin, silebiliyorsunuz.
Üstünü mü silelim?
Çıkın yukarı doğru.
Kapattım valizi. İstersen onu elinden bırak.
Bence de bir yaş ağır oluyor.
Çil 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 çil.
Çocuklar ben biraz yan tarafa geçiyorum.
Tamam teyze. İstersen asansörü sil. Asansör camı.
Asansör siz siliyorsunuz.
Asansörün camını.
Evet.
Ama cam silsen silecektim.
Cam değil ki o.
Asansörün orası cam.
Cam. Ha doğru, pardon.
Teyze ya.
Ben için cam olduğunu unuttum. Çocuklar ben kapılarını diyorum sandım.
Annen gitti.
Anne dikkat et, içeride kalma.
<laughs> Düşünsene kalıyor. <laughs> Ay komik.
Ay bezin kaldı orada.
Tamam.
Bu sarı bez. Sarı bezle her şey silinir resmen.
Sarı beş.
Oo, aşperuk şarı güç.
Sarı. Hadi sarı şarkı söyle bize.
Şarı Dur bekle. Biraz düşünebilir miyim?
Düşünebilirsin.
Şarı.
Esmerim biçim biçim.
Ölürüm esmer için.
Esmer için. Esmer gelin giderken sarışınlar çat çat çat.
Mavi mavi. Çat çat. Ben
Sarışın arkadaşlar var ya. Ama annem şu an.
özür dilerim.
Gel ben şimdi şu çiçeği sileceğim.
<laughs> Dur bekle. İndim. Ben yerleri sileyim mi?
Hayır, yerleri sonra.
Tamam o zaman. Çiçeği sen sil.
Çünkü bu çiçeği alalım şuradan.
Ben de bir şey sen. Evet.
Ay.
Ben her yeri dip köşe temizliyoruz.
Alalım. Evet, çünkü biz temiz insanlarız.
Ben de bu bitkinin vazosunu temizleyeyim. Sen de oraları temizle.
Tamam. Sil sil sil. Her yeri sil.
Sil sil. Mavi mavi masmavi. Gözlerim boncuk mavi. <laughs> Bir gördüm aşık oldum.
Bu gelen kimin yari?
Bu gelen kimin yari?
Senin yarin.
Ya.
Yar ne demek?
Yay bence birini sevdiği insan.
Ha, bilmiyordum ben. Orayı sen sil.
Ay ay, ben her yere çıkabiliyorum.
Maşallah sana. <laughs>
<laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, tabaklarımı yıkadım. Neyse, bunların temizlik yapması bana da yaradı ha. Normalde ben bütün işleri tek yapacaktım. Şimdi onları da kekeledim. Ne deniyordu? Kekeledim mi? Neyse ne işte. Şimdi bunu götüreceğim. Bunu da götüreceğim. Kamerayı da buraya koyayım arkadaşlar. Masanın üstünü de sileceğim ama ilk önce şu şeyleri yapmam lazım. Aynen, onları koyacağım. Bunlar cips bu arada arkadaşlar. Evet, pasta yapmıştık, hala yemedik. Onu da yeriz bugün, yarın fark etmez. Hatta temizlikten sonra bunu yeriz. Güzel bir de çay demleriz. Çocukları da meyve suyu. Sonra işte öyle. <laughs> Masayı da sileyim. Şunu kaldırayım. Şöyle. Evet, masayı da sildim. Şimdi pastamı koyuyorum. Ve bunları buradan götürüyorum.
Oh bitti burası, tamam. Çocuklar bunları siler. Ben de şu sehpayı sileyim bari.
Bitti ya. Gel içeri geçelim.
Tamam hadi öteye gidelim. Ötede de bir yer var.
Toz almak en zor iş.
Burası da.
Toz almak en zor iş.
Evet çocuklar, en zor iş, evet.
Neden teyze öyle diyorsun? Bir sürü yerin tozunu alıyoruz.
Evet.
Panonun tozunu da al. Ay, tablonun tozunu da al. Tozunu konuşamıyorum. Tozunu da al.
Aldım aldım, hadi ilerle ilerle.
Ne kadar hızlı alıyorsun. Yavaş al. Evet, şunları yerleştireyim. Şunu koyabilirsem inşallah. Pelin. Ben şimdi işi bitirdim.
Efendim abla.
Bunu yerleştireceğim.
Bence sen üst katta çık bir.
Yok yok, üst katta değil. İlk önce burayı süpüreyim bence ben.
Yerleri mi sileceğim?
Yok, ben süpüreyim, sen sil.
Ha tamam.
Bize eskiden de
Önce süpür ama, tamam mı? Silme.
şunu Zaten ilk önce süpürülür. Yani sen sileceksin.
Yani.
Hatırlamıyor musun? Eskiden ben süpürürdüm, sen silerdin yerleri.
Evet ben.
Hizmetçi abla gelmediği zamanlar annem bize verirdi.
Evet.
Ay çok güzel günlerdi. Bunu da çalıştıracağım bu arada ben yine.
Tamam.
Bu bahçeyi süpürsün dur.
Emin misin? Bahçede taşlar var.
Olsun, aşağı inmez, burayı süpürür. Evet, orada süpürürken ben de buraları süpüreceğim. Temizlik. Temizlik. <laughs> Temiz hayat.
Merve bella bella, Şanki bella bella, bella bella bella, la koştoşva bella, bella bella, bu ya üstümde Gucci ve Pradalar,
Merve. Sanki bella bella, valla valla billah, la koştusva bella. Bütün sahne buradalar. Aksiyon yarattım bu aralar.
paramı kışkanır bu dalalar.
Paramız elimizin kedi ya.
Paralar elimizinki ya ve temizlenmeli, Merve ayanızdan biri. Bakma hepinizden deli.
O zemin rengine bak, bu işi bir şey bırak.
O cemin rengine bak, bu işi bize bırak.
Şu hadi maç.
Şu hadi maşerati.
Tamam yeter.
Bence de. Hadi temizleyelim. Temiz temiz temiz.
Temiz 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 temiz. Burası bitti, hadi gel.
Evet hadi ilerle.
Biz çok güzel temizlik ustası olduk ya.
Koş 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 koş. Koş. Hadi. Ha, tamam şunu da temizleyelim.
Aa kamera teyzemi çeksin.
Hello.
Teyze kamera şunu çekebilir.
Hadi tamam çocuklar, ben de burayı bitirdim zaten, ileri gidiyorum.
Tamam teyze.
Televizyonu sileceğim. Televizyonu siz silmişsiniz çocuklar.
Hayır biz silmedik televizyonu. Çünkü televizyonu biz kırarız.
Tamam.
Biz buranın dolaplarını sileceğiz şimdi.
Ha, tamam.
Hadi gel Kuziş.
Tamam geliyorum.
Kuziş senin el bezini de ıslayalım. El bezi değil bu.
Benim sarı bez.
Neydi ya? Ya niye sarı beş ki bunun adı? Niye pembe bez yok? <laughs> Vardır da biz bilmiyoruz.
Evet niye yok? Ben sandalyeleri siliyorum.
Ben buzdolabını sileceğim. O sil sil sil. Teyzoş.
Efendim canım.
Sizin eve de gidelim buradan sonra.
Ben şu camları temizleyeceğim şimdi çocuklar.
Aa teyzoş. Bunu buradan kaldırak mı?
Hayır çocuklar, oraya koyun.
Ama çiçek görünmüyor ya.
Oraya koyun. Hatta getirin ben onu şuraya koyayım. Bir dakika. Şunu bir tutabilirsen.
Tutamazsın teyzoş.
Tamam dur şunu götüreyim. Şuraya koyalım.
Ay yani modu hiç sevmiyor. İki odanın arası diyor.
Nereye koyacağız o zaman çocuklar?
Oraya koy gitsin ya. Sonra kıyar anne. Koy koy teyze şuraya ya iş yerine.
Tamam. Tamam tamam hadi çocuklar, ben camları sileceğim şimdi.
Tamam teyze. Kuziş.
Efendim.
Güzel sil ha.
Tamam tamam.
Kuziş.
Efendim.
Bitmedi mi hala?
Bitmedi.
Ne kadar yavaşsın.
Abla iyi misin? Hiç sesin çıkmıyor.
İyiyim. İyiyim iyiyim. Tabii ben süpürge yaparken içimden şarkı söylüyorum da. Neyse birazcık da dışımdan.
Ha tamam, çocuklar da şarkı söylüyor burada.
<laughs> Onlar yerim ya. Evet. Ay ne güzel silmiş bu. Ne kadar güzel. Şurada bir fotoğraf mı çekinsem? Temizlik vakti deyip ay. <laughs> Tamam burası bitti. Şunları yerleştirelim. Bunu birazdan zaten Pelin silecek yerlere.
Hadi bitirmedim mi orayı?
Ya bitiyor be sus. Şurayı da yapalım. Geldim. Ne yapıyorsunuz?
Ben camları sildim şimdi bitirdim.
Kamerayı da keşke yere koymasaydım.
Çocuklar koydu, ben koymadım ama.
İyi tamam. Duş telefonu şunu duş koy.
Hadi ilerle.
Güzel dur görünsün. Toplama videosu da.
Çocuklar sildi buraları. Sen oraları süpürmeyeceksin mi?
Süpüreceğim süpüreceğim. Ben niye geliyorum ki? <laughs>
Çocuk, ben burayı bitirdim. Hatta masayı da sildim.
Ben de bitirdim.
Şimdi burayı da...
Masayı ben silmiştim teyzeciğim.
He pardon teyze, ben bir daha silmiş oldum o zaman.
Tamam teyzeciğim, sıkıntı yok.
Şu bunları da silelim. Dolapları.
Kuziş ben sildim her yeri. Hadi gel bir de oyuncak odasına gidelim.
Tamam hadi gidelim.
O şey leğendeki kovayı al, kovayı.
Ha. Leğendeki kova değil o. Şuradaki kova.
Kovaya.
Kova.
Çok dağınık bu oda. İlk önce bizim burayı toplamamız lazım kuziş.
Tamam. Çocuklar bekle. Burada cam yok herhalde. Arkayı full sildim. Tamam çocuklar. Ben de buradaki yukarıdaki camı sileceğim.
Oraya ne ucaniyorsun teyze? Uçtum teyze. <laughs> Teyze daha 3 kat var ya.
Hadi çocuklar bir kere başladığınız işe. Pırıl pırıl oldu vallahi her yer.
Tamam teyze.
Tamam çocuklar siz de devam edin.
Teyze sen sprey sıkıyorsun, silmiyorsun. <laughs>
Siliyorum çocuğum, ben siliyorum. Ama burayı çok dağıtmışlar.
İlk önce biz şunu.
Kim dağıttı acaba?
Acaba.
Acaba? Ben evi siliyorum.
İlk önce burayı toplayacağız.
Ha pardon pardon. Tamam.
Sinirlendim, kusura bakma.
Şunları kenara koyalım o zaman da.
Ay uzattık.
Ay.
Ay uzattık.
Ay. Geldik.
Kalemler yedili kalem seti.
Daran daran.
Dararam daram hamburger seti. Onu istersen şöyle şunun içine atılmıyordu. Bu ne şimdi, ne biçim?
Bunu buraya koyalım mı?
Koyalım.
Çünkü büyük ya, görüntü kirliliği yapıyor.
Değil mi?
Evet.
Tamam hocam.
Evet, yedili.
Bu yedili kalem turuncusu dışarıda kalmış. Onda
Ha, tamam, bence burayı temizlemiş olduk bence birazcık da.
bence de güzel oldu. Güzel güzel.
Hadi silelim şimdi.
Hadi. Biz çok iyi kuzeniz ya.
Evet ya, şuralar pıç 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 pıç.
İyi ki sen benim kuzenimsin. Ne yapıyorsun?
Hızlandırmış modu aldım kendime. Pıç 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 pıç.
Güzel sil. Ya moda alma ya. Düzgün moda al.
Pıç pıç. Tamam.
Yavaş moda al bakayım bir de nasıl yapacaksın. Havada yapma. Kaymaşaydı. <laughs> Bak ben de orta mod.
Klozetin içini siliyorum. <laughs>
<laughs> <laughs>
Tamam, burası bitti.
Toy alma şelfişi.
Kışık. Şöyle oyuncaklarını da siliyorum ha. Mis gibi olsunlar.
Ay burası çok dağınıkmış. Kapat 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 kapat.
Kapat, görmesinler görmesinler. Biz burayı temizledik.
Evet, mükemmel oldu. Oh, kolum acıdı.
Tamam, masayı da silelim.
Ben silmiştim ama bir daha sil. Çok temiz olsun.
Pufları zaten silemiyoruz.
Evet, yumuşak.
Devam. Let's go.
Gel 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 gel.
Dur, let's go. Anne. Efendim kızım. Sen temizlemedin mi buraları?
Hadi teyzoş çık artık.
Tamam çocuklar, ben gidiyorum zaten üst kata.
Görüşürüz teyzoş.
Görüşürüz. Abla ben gidiyorum üst kata. Bitirdim her yeri.
Tamam, ben de geliyorum.
Bekle.
Ay ben de devam edeyim bari, şuraları süpüreyim. Ay bu mutfak var ya hep çok toz oluyor ya. Dur arkadaşlar alayım, beni izlesinler. Şunu bir kapat ha. Arkadaşlar gene beni izleyin. O yukarı çıktı Pelin. Ben de şimdi burayı temizliyorum. Arkadaşlar burası mutfak olduğu için ekmek kırıntıları, başka yemek kırıntıları falan çok toz oluyor. O yüzden burası biraz uzun sürecek.
Hadi silelim.
Sildim sildim. Anne bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ya, neyse tamam devam et.
Ne diyecektin?
Boş ver.
Ne oldu?
Ya boş ver. Dur şuranın içinde.
Kendim oğlum.
Aa çalıştı.
Kapat kapat.
Silecektim, yanlışlıkla oldu.
Köpük oldu.
Evet, yanlışlıkla yaptım.
Ben de burayı sildim.
Ya annem bu camı sildi mi acaba?
Annem silmiştir hocamı.
Emin misin?
Bence silmiştir.
Neyse tamam. Klozeti ben silmek istemiyorum.
Ben sileyim mi?
Onu silme. Annem oraya başka bir bezle siliyor.
Hem mikrop kaparız.
Aynen. Annem oraya başka bir bezle siliyor.
Tamam, biz de şimdi bunu sildin mi?
Sildim sildim. Sen de bunu sildin mi?
Hadi gidelim biz de üst kata. Sildim ben onu. Hadi gidelim.
O zaman. Biz çok temiziz ya.
Hadi üst kata çıkalım.
Tamam çıkalım. Hadi gel.
Aa anne.
Aa teyze bitti mi yukarısı? Ne ara bitirdin?
Yok yok bitmedi de çocuklar, ben yerleri silecektim, o yüzden geldim. He tamam, biz de yukarı çıkıp oraları silelim.
Evet.
Şu çiçeği düzelteyim. Abla.
Efendim.
Buradasın, ben yerleri silmeye başlıyorum.
Tamam tamam sen başla.
Kamerayı da alayım.
Tamam al.
Evet arkadaşlar, şimdi benimle beraber yerleri sileceksiniz. Çünkü neden olmasın. Evet şimdi ben başlıyorum. Şöyle güzelce temizleyelim her yeri. Çocuklar da mis gibi yapmış valla. Bütün dolapları silmişler.
Pelin.
Ay efendim.
Pelin ben şimdi yukarı çıkıyorum. Buraya bitirdim. Sen yerleri sildikten sonra çıkarsın.
Tamam ben de geliyorum birazdan. Hemen sileyim.
Kamerayı ver istersen bana.
Tamam hemen silip geliyorum ben de.
Tamam.
Hadi sen git. Lay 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 lay. Oley oley hoppari. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Adana'nın sen beni bilmedin, kendine gelemedin, yamacıma gilemedin. Hep çalıştın ama başaramadın. Bilmiyorum hiçbir şey. Lö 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 lö. Ay neyse. Hızlı hızlı gideyim odaya. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Oley ley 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 ley. Oley oley. Hemen yukarı çıkmalıyım. Daha çok işimiz var.
Ne yapıyorsun ya?
Abla sen çıkmadın mı?
Yo, hadi gel. Evet canım kuzenim. Şimdi bu telaşın ikimiz birlikte başının üstesinden geleceğiz.
Üsteşinin başından geleceğiz.
Ya sen bir şey düzgün yap ya.
Ben ne yaptım?
Hiç güzel temizlik yapmıyorsun.
Sen nasıl temizliyorsun?
Bak eskiden daha güzel yapıyordun alt katta.
Evet tamam yavaş.
Böyle özenli özenli yapıyordun.
Tamam özenli özenli yapacağım artık. Orayı annem silmiyor mu?
Silmiyor. Ben şimdi üstünün tozunu aldım. Bir şey olmaz. Çöpü de sileyim. Şu makineyi de sileyim.
Bu yapay dedim, bunu siliyorum ben.
Silmene gerek yok ama neyse sil. Hadi gel buradan gidelim.
Çöpü sildin mi?
Anne zaten bu camları falan siler.
Çöpü sildin mi?
Sildim sildim.
Buraları sildik mi? Sildik buraları.
Silmedik buraları. Aa sildik doğru.
Sildik ya çıktığımızda.
İlk geldiğimizde sildik.
Tamam ben bu dolabı silmiştim.
Tamam burayı sileceğiz. Burayı sileceğiz.
Burayı sileceğiz. Tamam hadi silelim.
Şunların üstünü alalım da öyle. Ben çok güzel temizlik yaparım biliyor musun?
Bunların içini de silelim mi?
Yok gerek yok. Annem oralara özel şeylerini koyuyor.
<laughs>
<laughs> Anladın mı?
Anneciğim.
Çok zekisin cidden.
Cidden çok cidden. Bunu anlamayan zaten yani.
Güzelce temizlik yapmayı çok severiz. Canım kuzenimle ben.
Şu köşeyi de siliyorum.
Sil sil.
Ah yanlışlıkla açtım.
Ay, bir gün ne yapalım biliyor musun? Kendi kanalımız olunca annemlerin kameralarından.
Anne. Annemlerin paralarını alıp hepsini harcayalım.
Evet internetin alışveriş yaparız. Arkadaşlar da gelince çekeriz neler aldığımızı.
Evet bunun şifresi kaç biliyor musun?
Ne?
<laughs> Dur kulağına söyleyeyim.
Şöyle. Ay! <laughs> Ben bilmiyordum.
Annemler yaparken duymuştum.
Hadi gel.
Burada sildik.
Ben niye bu atlaşın odasını temizliyorum? Ay atlaşın demişim Atilla'nın.
Ay. Burası da çok dağınıkmış kız.
Dur ilk önce şu ebecilerimizi suya batıralım.
Evet bence önce silmeyelim, bu eşyalarını toparlayalım.
Evet zaten öyle yapacağız.
Ben toparladım hepsini. Evet
Çok dağınık bir çocuk.
yani bence de biraz dağınık.
Canım.
Benim ya. Canım kardeşim, çok özledim. Babamla gezmelere gittiler.
Of, onlar kesin bir şey olur.
Biz temizlik yapar, onlar gezmeye gitti.
Evet.
İşte aramızdaki fark. Erkek evlat çok sevilir.
Yani.
Kız evlat sevilmez. <laughs> Şaka yaptım.
Aslında kız evlat daha çok sevilmez mi?
<laughs> Evet öyle. Oyuncak kutusunu da siliyorum.
Evet, bence de.
Değerimi bilsin.
Çünkü babam beni ikimizi de eşit seviyor ama beni daha çok gezdiriyor. Ama beraber geziyoruz ama eşit seviyorlar aslında, biliyor musun?
Evet zaten eşit seviyorlardır. Sana öyle geliyordur.
Ne güzelmiş. Bundan benim kardeşimde de var.
Zaten ne alırlarsa 3-5 tane alıyorlar.
Ha, hepsinde aynı şey oluyorlar, neyse.
Çok özür diliyoruz. Artık çok özen vermiyoruz gibi geldi bana.
Bence özeniyoruz. Ay abla ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi terastan devam ediyoruz.
Tamam ben... Sen sil, sen süpür önce, ben silmeye devam edeceğim sonra.
Ay sen beni çek al.
Tamam.
Bırak şunu. Çek kız beni.
Bırak şöyle kenara.
Arkadaşlar nasıl temizlik yapıyorum. Bir elimde yüz marifeti var görüyorsunuz.
Şuradan başlayalım. Evet, çekiyorum seni.
Çek. Dur daha süpürge <laughs> başlatmamış.
Çekiyorum. Ay dur, kamera düştü.
Aferin ya dedim. Aa! Terası temizlemekten nefret ederim.
Evet, devam.
Sen ne yapıyorsun?
Yerleri gösteriyorum.
Bir şarkı patlat be.
Çok temiz.
Bize.
Ne diyeyim? Nasıl söyleyeyim?
Ne diyeyim? Adana'ya gidelim mi?
Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Adana'nın İzmir kızları leş leş le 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 le. <laughs>
Hadi gidiyoruz buradan.
Tamam, önce ben sileyim be.
Tam sen sil, ben gideyim diğer odalara.
Tamam. Bir hop bir yandan. Hop bir hop bir yandan. Oy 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 oy. Oy neneme oy.
Ay.
Hop bir hop bir yandan. Oy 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 oy.
<laughs> Gelin ne yapıyorsun?
Hop bir hop bir hop bir hop bir. Abla şarkı söylüyorum. Ay yandan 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 yandan.
Tamam söyle. Ay çok güzel siliyorum ya. Bir yüz elimde yüz marifetçi.
Abla biraz özen ver süpürmeye.
Ben ne yapıyorum? Neyse boş yapıyor şu an. Hop hop. Tamam oğlumun odasına. Ben zaten her gün evi süpürdüğüm için. Çocuklar.
Ne oldu teyze?
Anneciğim. Güzel siliyor musunuz bakalım? Nasıl gidiyor?
Evet, mis gibi siliyoruz ve çok güzel siliyoruz.
Evet çünkü biz siliyoruz yani.
Yani biz siliyoruz.
Bir silersek bir değdirmek de bile çok güzel tertemiz olur.
Evet. Şimdi burayı siliyorduk biz de.
Hadi burası bitti, hadi gel. Benim odam.
İleride.
Benim odam çok güzel şimdi, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Şu oyuncağı topla.
Şöyle teker teker hepsini.
Ben şu kalemlerimi bir düzenleyeyim. Biraz dağınık.
Tamam. Tamam, sen temizle, ben de buraları temizleyeyim.
Ben topla.
Kaldım havada.
<laughs>
Göklerde kaytar gibiydim.
Kanatlarımdan vuruldum.
Tam vuruldum.
Yarın okul var ya.
Üf ya. Ama okulu özledim ben.
Ben de.
Ay oğlum. Canım oğlum.
Evet arkadaşlar, beni hiç kimsenin nıkırını almıyor. Ben de burada tek başıma her yeri temizliyorum.
Duyuyorum seni. Ben de hep aşağıda çok hep yalnız çalışmıştım.
Allah Allah, kesin öyledir.
Bak.
Ben burayı bitirdim ha.
Evet.
Rafları da sildim.
Ben de burayı bitiriyorum.
Ben de şu oyuncak kutumu sileyim.
Aynen aynaları silmiyor artık.
Ha?
Annen artık aynaları silmiyor.
Siliyor ya, burada hiç ayna yok ki.
Şu benim aynam var.
Ama annem gelmedi ki daha. Gelsin siler bence.
Ama elinde şu an Vila da var. Toz bezi aşağıda kaldı yani silemez.
Aa. Gider olur.
İnşallah.
Neyse bir silek mi?
Şil şil ya, ne olacak ki?
Tamam.
Değil mi?
Unuttu galiba. Boş ver.
Aynen. Tamam şilik. Bunu da koy.
Mis gibi burası kokuyor. Mis gibi kokuyor.
Evet. Birazcık da parfüm sıkalım.
Tekerleğine oh oh mis mis.
Ay çok güzel oldu. Neyse hadi biz çok yorulduk ya.
Tamam yeter.
Bırak şunu biz oturalım birazcık.
Hakikaten gidip bir kahve keyfi yapalım hadi.
Evet gel bir meyve şu keyfi yapalım.
Hadi.
Bunu aşağı indirmemiz lazım.
Hadi gidelim.
Aniş. Efendim kızım.
Bir bitirdik işimizi, şimdi aşağı gidip kahve keyfi, meyve suyu keyfi yapacağız.
Hayır çocuklar. Siz aşağı inin ama orada oturun, biz de geleceğiz. Birazdan pasta falan keseriz yeriz.
Öf tamam.
Hadi bakalım.
Hadi gel Amila, beraber taşıyalım.
Tamam.
Sana Amila dedim yanlışlıkla.
Almina değil. Almina.
Tamam biliyorum.
Tamam.
Ay çocuklar nereye gidiyorsunuz? Anne biz aşağı gidiyoruz, işimizi bitirdik. Tamam. Ay beni de hiç dinlemiyor bu çocuklar ya.
Hadi gel gel.
Abla temizle. Neredesin?
Kova nerede?
Kova odada kaldı. Gidip alayım. Dur. Sen neredesin?
Gel de gel. <laughs> Nerede olabilirim?
Ha burada sen süpürdün mü burayı?
Hoptan yavrum hoptan. Hayır sen onun odasını şey yap. Ben burayı tam süpürmedim. Hoptan yavrum hoptan. Ne diyorum ben ya?
Hoptaya hoptaya.
Neydi bir tane sarımsaklı şarkı vardı. Ne sarımsaklı mı? Ha.
Langıdı lan lan langıdı lan lan samsak döveci.
Sarımsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Ebelerin ilacıdır ebe gümeci.
Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.
Uyuz eşek yoncasıdır. Tamam yeter. Bu kadar insanların kulaklarını sahipleyelim.
<laughs> Evet bu kamerada şunu da başlatalım. Heh, çekiyor muydu?
Çekiyordu zaten o. Evet.
Ha, şok.
Ah çarpıştık.
Ha.
Tamam bitti.
Dur şuraları da sileyim. Mis gibi oldu. Hadi biz de aşağı inelim.
Tamam. Hadi biz de aşağı inelim.
Bunları götürelim aşağı.
Zaten götüreceğiz.
Hadi gidelim hadi.
İlk önce veda edelim arkadaşlara.
Evet.
Arkadaşlar biz aşağıda şimdi meyve, çocuklara meyve suyu, biz de bir kahveye hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Bir de tatlı.
Evet.
Ama bunu size çekemeyeceğiz çünkü video gayet uzun oldu.
Bayağı uzun oldu hem de.
Belki bir günlük vlog gelir.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Video fikirlerinizi aşağıya yazın.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.